Canlarım selam. Geldik bakın çok çok önemli bir kısma. Üslü ifadelerin artık bakın bu son videosu olacak. Yani konu anlatım kısmının. Zaten bundan sonra sizle birlikte neyi çözeceğiz? Yeni nesil sorular. Şimdi bakın burası çok çok önemli. Çünkü neden? L G S'de hemen hemen her yıl bir tane soru bakın buradan kesin soruluyor. Peki bu konuyu yapmanın mantığı ne? Hemen bakın bundan bir önceki videodaki o onun kuvvetleri farklı şeklinde yazmayı iyi anlamak. O zaman bakın şimdi hemen şimdi konumuza gelelim. Diyor ki bana bilimsel gösterimde A bir gerçek sayı olmak üzere bir küçük eşittir A ve bakın buradaki şu küçük eşittire dikkat. Buradaki de neymiş? A sayısı ondan da küçük olacak. Tamam. Neydi bakın bir tane tam sayı olmak üzere A çarpı on, on üzeri n gösterimi bilimsel gösterim denir. Bakın bu ne demek? Yani senin hani bu onun kuvveti şeklinde yazıyordum ya ben. Onun kuvvetin önündeki o sayı kısmı var ya, bakın şuradaki sayı kısmının ne olması gerekiyormuş? Ya birden ya bire eşit ya da birden büyük ama ondan da küçük olmak zorunda. Tamam. O zaman bakın şimdi. Bakıyorum katsayı sıfır tam onda yedi. birden küçük olduğu için bu bir bilimsel gösterim değildir. beş tam onda üç bir ile on arasında evet. on çarpı on üzeri dört olmaz. Neden? Bakın burası ondan küçük olmak zorunda. Yani burası maksimum olabileceği dokuz, dokuz şöyle dokuz virgül dokuz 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 onlar olabilir. Tamam bak bu da değil. Hocam dokuz tam yüzde doksan dokuz evet olur bak bunu zaten az önce söyledim. yedi tam yüzde altmış iki. Hocam peki bunun yanında onun kuvveti yok dersen olmaz. Çünkü neden? Bak aslında bunun yanında ne var? Şöyle on, normalde buradan çarpı bir olabilir ya. Hatta bakın ben o çarpı bir yerine de şunu diyebilir miyim? on üzeri sıfır. Evet o zaman bak bu da olur. Peki hocam buradaki on üzeri on dört. Hocam bak bunun önünde de şu vardır. Gizli bir tane bir vardır. Şöyle on üzeri on dört diye. E bakın buradaki bir dediğim sayı eşit olabiliyordu. O zaman bak bu da bir bilimsel gösterimmiş. Arkadaşım bak buradan eğer ki bir soru sormak isterlerse tam olaraktan bu tanımı bu iki tane şık çok fazla can yakar. Aman dikkat. Biliyorsun ki matematikte gizli bir, gizli sıfır gibi şeyler bana her zaman sıkıntı çıkarıyor. Peki. Şimdi bakın sayıların bilimsel, bilimsel gösterim olaraktan yazınız. Tamam hocam bak şimdi sana böyle bir tane sayı verilirse. Öncelikle sen hemen şunu biliyorsun. Aslında bunun yanında şöyle çarpı on üzeri sıfır diye bir bölüm var. Yani eğer bu sana verilmezse. Peki sonra nasıl yapacağız? Tek yapacağım olay şu. Ben şu önündeki şu katsayı kısmı var ya, bunu birden büyük ya da eşit ondan da küçük hale getirmeye çalışacağım. O zaman bakın şimdi ben bunu yapmak için ne yapmam lazım? Virgülümü bakın burada sağa doğru kaydırmam lazım. Kaç basamak peki? bir, iki, üç, dört, beş basamak mı? Hemen bakın arkadaşlar bir daha sayalım. Şöyle bir, iki, üç, dört. Bakın beş basamak sağa doğru kaymam lazım. Kaydıralım hocam. O zaman bak burası şuna dönüştü. bir tam yüzde yirmi yedi çarpı on üzeri. Şimdi bak virgülüm sağa doğru kayınca sayım büyüyordu. E sayım büyüdüğü için de üssümün küçülmesi lazım. O zaman bakın bunu beş basamak küçültürsem sıfırı kaç yapacaktır burası? on üzeri eksi beş. Peki bakın buraya geldim. Hemen bunun yanında şöyle on üzeri sıfır vardır. Hocam virgül eğer ki bir sana virgüllü sayı yoksa virgül hep neredeydi? Sayının hep en sağındaydı. Peki o zaman bak şimdi ben burada ne nereye doğru kaydırmam lazım? Bu kez bak üç bin yedi yüzü küçültmem lazım. O zaman küçültmek ne demekti? Sola doğru. Kaç basamak peki? bir, iki, üç basamak sola doğru kaydım.
O zaman bak burası şuna dönüştü. üç tam binde yedi yüz çarpı on üzeri. Sola doğru kayınca sayım küçüldüğü için üstümü de üç basamak büyüteceğim. O zaman ne oldu bak burası on üzeri üç. Hemen bakın bunun yanına şöyle geldim. on üzeri sıfır diye bir bölüm koydum. Virgül hep en sağdaydı, bunu biliyordum. Sonra bakın şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı basamak sola doğru kaydırdım. bir tam binde bakın burası dört yüz elli altı oldu. Çarpı on üzeri. E sola doğru kaydırınca üstünde ne yapman lazım değerli hocam? Tabii ki de altı basamak büyütmen lazım. O zaman bak burası ne yapacaktır? sıfır sayısı on üzeri altı yapacaktır. Aman dikkat. Peki hocam bana direktmen bak böyle verirse yine hocam bak aynı on üzeri eksi üç var. O zaman bak şimdi virgülün sen hep en sağda olduğunu biliyorsun. Şimdi gel bakalım bu virgül. Şimdi sen yüz kırk beş sayısını ne yapman lazım? bir ile on arasına sığdırmak için bu kez virgülü nereye doğru kaydıracaksın? Yine sola doğru kaydıralım. bir, iki basamak bakın kaydırdım. Ne oldu bakın burası? bir tam yüzde kırk beş çarpı on üzeri. Şimdi sola doğru kaydırınca sayım küçüldüğü için üstünü de iki basamak büyüteceksin. Dikkat! Eksi üç sayısı iki basamak büyürse ne oluyordu? Eksi bir. Çünkü neden? Eksi üç ile artı ikiyi toplarsam eksi bir yapar. Peki. Buraya geldim bakın. Virgül hemen en sağda. Şöyle bir, iki bakın bunu da şöyle üç basamak sola doğru kaydırsam. Burası beş tam yüzde yirmi üç çarpı on üzeri. Sayım küçüldüğü için üstümü de üç basamak büyüteceğim. O zaman bak burası ne oldu? on üzeri on yapmış oldu. Bence gayet şu an güzel gidiyoruz. Peki buraya geldim. Bakın şimdi buradaki sayım sıfır tam işte on binde mi? on binde seksen beş çarpı on üzeri eksi dokuz. Hocam burada da ne yapacağız? Bu kez bak virgülü direkt sağa doğru kaydıracağım. O zaman bak bir, iki, üç basamak sağa doğru kaydım. Burası ne oldu bakın? üç tam onda beş çarpı on üzeri. Şimdi sağa doğru kayınca sayım büyüdü. O zaman üstümü de üç basamak küçülteceğim. Dikkat. Eksi dokuz sayısı üç basamak küçülürse ne olur? on üzeri eksi on iki. Peki ve son olarak da hadi bakın bu örnek. Şöyle bir, iki, üç basamak sağa doğru kaydırsam yedi tam yüzde yirmi altı çarpı on üzeri. Şimdi bak üç basamak sağa doğru kaydığı için üstümde ne olacak? üç basamak ne oluyordu? Sayım büyüdüğü için üstüm küçülüyordu. Güzel. O zaman bak bunu da üç basamak küçültürsem burası kaç yapacaktır? on üzeri dokuz. Bence bak burada bilimsel gösterimi böyle temel kısmı ben oturmuştur diye düşünüyorum. Peki hocam bundan sonra ne yapacağız? Tabii ki de şimdi bak L G S'de bu kısımdan kazanım düzeyinde de soru geldi. Yeni nesil düzeyde de soru geldi. Yani zaten genellikle hep yeni nesil geliyordu. Bakın şimdi bana diyor ki işleminin bilimsel gösterimi nedir? Şimdi bakın ne yapacağız burada? Gelip ben iki tam onda üç çarpı on üzeri dokuzda çarpı diyor bir tam onda beş çarpı on üzeri eksi altı. O zaman bak ben bana verilen bu iki tane sayıyı çarpayım. Peki nasıl çarpalım? Hocam önce bak bence gel bak bunların şu sayı kısımlarını şöyle bir çarpalım. Hatta hem de bak burada bir şeyi de bir hatırlamış olalım. Bunlarda nasıl çarpma yapıyorduk? İstiyorsan bunları ondalıklı gösterim gibi çarp. Yani iki tam onda üç çarpı bir tam onda beşte. Gel hemen bunları virgül yokmuş gibi çarp. beş kere üç on beşin beşi elde var. bir. Şurası bakın on bir yaptı. üç, iki. Sonra bunları topluyorduk sanki şöyle beş, dört, üç. Sayım ne oldu? üç yüz kırk beş. Sonra şuna bakıyordum. Bakın burada virgülden sonra bir basamak bir basamak, yani toplamda iki basamak olduğu için bulduğum sayıda da virgülden sonra iki basamak olması lazım deyip aslında o zaman bak buradaki çarpmanın cevabı şu diyebilirsin. üç tam yüzde kırk beş.
Çarpı. Peki onun kuvvetleri nasıl olacak? E hocam on üzeri dokuzda sen on üzeri eksi altıyı çarpmak istersen ne yapıyordun? Bunu bir önceki videolarda anlatmıştım. Tabanlar aynı olduğu için üstler toplanıyordu. O zaman dokuzda eksi altıyı topladım. on üzeri üç yaptı. Peki hocam bu gösterim bir bilimsel gösterim mi? Evet, bu bir bilimsel gösteri olduğu için neymiş cevabımız? üç tam yüzde kırk beş çarpı on üzeri üç. Peki geldim bakın şimdi buraya. Bir makinenin kolları saniyede seksen kez birbirine çarpmaktadır. Dikkat bak, saniyede seksen kez. Tamam. Şunu şöyle, bunu burada bir belirtelim. Buna göre bu makinenin kolları on dakikada ne kadar çarpar? Ha, bak o zaman şimdi ben şunu söyleyebilir miyim? bir saniyede seksen kez. Hocam peki o zaman bak ben önce neyi bulayım? bir dakikayı bulayım. Tamam. Bu arada bakın ben bir dakikanın sanki altmış saniye olduğunu biliyor muyum? Evet. O zaman bakın ben bunu şöyle göstersem. altmış saniye desem. Bu da ne yapacaktır? seksen çarpı altmış mı yapacaktır? Evet. Bu da zaten neye denk geliyor bakın? bir dakikaya. Tamam. Soru benden on dakika istediği için de o zaman bakın ben şöyle on dakika dersem şuradan bir tane ok çektim. Ne yaparım? seksen çarpı altmış çarpı on derim. Ha, bence bir sıkıntı var mı buraya kadar? Yok. Peki soru benden ne istiyor bakın? Bilimsel gösterimi. O zaman bakın şimdi bu sayının bilimsel gösterimi ben bulmak istersem önce ne yapayım? Bakın ben, ben bunları genellikle şimdi şöyle yapıyorum. Burada üç tane sıfır var ya. O zaman bakın ben bunu şöyle on üzeri üç diye gösteriyorum. Çarpı sekiz kere altı diyorum. Bu da kaç yapacaktır? kırk sekiz. Yani aslında bak buradaki sayı neymiş? kırk sekiz çarpı on üzeri üç sayısı. Şimdi bunu bilimsel gösterime çevirmek için virgülün şöyle en sağdaydı. Virgülünü hemen bir basamak sola doğru kaydırırsam buradan da o zaman şu mu gelecektir? dört tam onda sekiz çarpı on üzeri sayım küçüldüğü için üssümü büyüteceğim. Üssüm de büyüyünce kaç yapacaktır bakın burası? dört tam onda sekiz çarpı on üzeri dört yapmış oldu. Bence gayet bak bu da güzeldi. Peki. Şimdi nereye geldim bakın? Sağ tarafa. Heh. Yukarıda bir kenarın uzunluğu yedi yüz çarpı on üzeri altı birim olan kare renkli karton verilmiştir. Karenin çevre uzunluğunun birim cinsinden bilimsel gösterimi. Ha. Bakın çevre dediği için e bundan şöyle dört tane var demektir bu aslında. Şöyle dört çarpı yedi yüz çarpı on üzeri altı. Tamam hocam bakın bu sayı neye eşittir? Hemen bakın önce ben şuradaki sayıları bir çarparsam yedi kere dört yirmi sekiz, yanına da şöyle gel iki tane sıfır değil mi? Pratikten çarpmanın mantığı buydu. Çarpı on üzeri altı. Hocam bu bilimsel gösterimi şu an değil. Nerede bakın virgül hep en sağdaydı. O zaman bak şimdi ben bu en sağdaki virgülü sola doğru kaydırırsam şöyle bir, iki, üç basamak. Burası neye dönüştü? iki tam onda sekiz çarpı üç basamak sola doğru kaydım. O zaman üstünü de üç basamak büyütmek zorundasın. Bu da kaç yapacaktır? on üzeri dokuz yapmış oldu. Bence gayet bak güzeldi bu çevre bulma sorusu. Peki. Bunlar zaten hep böyle temel nitelikteki sorular. Şimdi bak değerli hocam. Bu sorunun çok çok benzeri L G S'de çıktı. Yani demiştim yani kazanım üzerinde soru gelebiliyor diye. İşte bak tam olaraktan bu örneğin örneği. Diyor ki bana yukarıdaki verilen eşitliğe göre x kaçtır? Ha. Bakın şimdi ben burada bir benzetme yapacağım. Nasıl bakın bir benzetme? Şimdi bakın benim sol tarafımda şu var. altı tam onda üç çarpı on üzeri üç. Bakın burada ne var peki? altı bin şöyle üç yüz Değil mi? Evet. altmış üç bin çarpı on üzeri eksi dokuz var. Şimdi bak ben ya sol tarafı sağa benzeteceğim ya da sağ tarafı sola. Peki ben neyi neye benzeteyim? Bence bakın biz sağ tarafı sola benzetelim. O zaman bak şimdi senin bu katsayının ne olması lazım? altı tam onda üç olması lazım. Şimdi bak virgülün burada olduğu için sen bunu gelip şöyle bir bir, iki, üç, dört basamak şimdi sola doğru kaydırırsam. Burası altı tam onda üç çarpı on üzeri. Şimdi bakın sayım küçüldü. Sayım küçüldüğü için üstümde dört basamak büyüteceğim. O zaman eksi dokuz sayısı dört basamak büyürse ne yapar? Eksi beş. O zaman bak artık bu şuna eşitmiş. altı tam onda üç çarpı on üzeri x'e. E değerli hocam burası altı tam onda üç, burası altı tam onda üç. O zaman artık senin şu onun kuvvetlerinin de eşit olması için aslında senin x dediğin bakın sayı kaç yaptı? Eksi beş yapmış oldu. Bence gayet güzeldi. Peki. Geldim bakın buraya bir tık daha böyle problem var. Bakın bir tane soruya. Buna aman dikkat diyorum. Şimdi bakın burada zaten konuşacağımız bir, iki, üç tane soru. Son sorumuz olacak. Üçü de birbirinden güzeldir. Bak şimdi. Bir şirkette günde iki yüz kırk milyon kilowatt elektrik tüketilmektedir. Hocam bakın şimdi hemen iki yüz kırk milyon dediğim sayı benim aslında şöyle bir sayım. iki yüz kırkı yazarım. Şöyle yanına bak sıfırları koyarım. Bu, bu kadar mı? Evet. Bakın bu kadar neymiş? Kilowatt. Şöyle kilowatt diyelim. Hmm. Bakın hocam ben hemen bu sayıyı onun kuvveti şeklinde yazsam burası aslında neymiş? yirmi dört çarpı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yirmi dört çarpı on üzeri yedi neymiş? Bakın kilowatt elektrik tüketiliyor. Tamam. A sınıfı bakın bir tane makine varmış. bir saatte de otuz watt enerji harcıyor. Bakın buna dikkat. Kilowatt, watt. Burada da bak zaten bana ilişkiyi vermiş. Tamam. Yukarıdaki bir bölgede elli altı aile tarafından kullanılan aynı çamaşır makinesinin bilgileri verilmiştir. elli altı aile. Tamam. Buna göre kaç saat boyunca o bölgede yaşayan insanlar kullanırsa bakın kaç saat boyunca o şirketin bir haftada toplam harcadığı elektrik miktarının eşit olduğunu gösteren bilimsel e, eşit olduğu, evet, bilimsel ifadenin bilimsel gösterim aşağıdakilerden hangisi olur? Bakın şimdi benden ne istiyor? Kaç saat boyunca? Ve bakın benden ne istiyordu? Bir haftada. Ha. Şimdi bakın bu bir günde olduğu için ben gelip bakın şu yirmi dört çarpı on üzeri yedi sayısını ne ile çarpacağım? yedi ile. Çünkü neden? Bakın ben önce şuradaki bir, bir haftayı bulayım. Tamam. Bakın şimdi ben bu ikisini çarparsam benim elime ne gelecektir? Şöyle yedi kere yirmi dörtten yedi kere dört yirmi sekizin sekizi elde var iki. yedi kere iki on dört. Burası da bakın ne yaptı? yüz altmış sekiz. Çarpı. Şimdi bakın burası on üzeri yedi neydi? Kilowatt. Hmm. Bakın bu arada soru benden ben neyi çevireceğim bakın size birimi? Watt'a. Çünkü neden? E, A sınıfının değeri neydi? Watt türündendi. Bakın buradaki otuz watt'tı. O zaman bakın bir kilowatt'ı da watt'a çevirmek için ben gelip bunu binle çarparsam bu da aslında şu mu demektir? yüz altmış sekiz çarpı on üzeri yedi çarpı on üzeri üç. Hocam peki bu ne demektir? Bu da hocam şu demektir. yüz altmış sekiz çarpı on üzeri üç dediğim sayı bin ya, o yüzden hani çarpıyorum. Çarpı on üzeri on, bakın ne oldu burası? Watt. Yani senin bu şirketin bir haftada ne kadar elektrik tüketiyormuş? yüz altmış sekiz çarpı on üzeri on watt. Tamam. Peki şimdi bak benim bir saatte otuz watt enerji harcıyorsam ben. O zaman bakın ben şunu derim. Ben otuzla, doğru mu? Bakın bir saatte otuz watt.
otuzla elli altı tane aileyi çarparım. Doğru mu? Doğru. Çünkü neden? Bakın burada elli altı tane aile var. Her birisi bir saatte otuz watt harcıyor. Çarpı kaç saat geçerse diyorum. Bakın buradaki de saat cinsinden ne eşit olsun diyorum. yüz altmış sekiz çarpı on üzeri ona. Ha, tamam. Artık o zaman bak ben buradaki x'i bulursam zaten sorumu çözmüş olacağım. Hocam peki hemen bakın buradaki çarpma işlemini yapacak olursam da bakın ben burada şu, bunu şöyle düşünsem. Ee, elli altı ile bakın şu otuzu çarpmak demek şu mu demektir? yüz altmış sekiz çarpı ondur. Çünkü neden? Bakın pratikten hani ben oradaki sıfırı ayırdım. Çarpı x eşittir neye? yüz altmış sekiz çarpı on üzeri onaydı. O zaman, o zaman bak şimdi yüz altmış sekizleri şöyle sadeleştirsem artık bunları zaten denklem çözmede ben size hepsini bunları yaz kampında pratiğini vermiştim. Tamam. Bakın burası artık on üzeri bir diye burası. E sen on üzeri onla şöyle gelin bakın her tarafı şöyle bir ona bölsem. Burada ne kalacaktır bakın sadece x. Çünkü neden? Benim amacım hep x'i yalnız bırakmaktı. E on üzeri onu da ona bölersen kaç yapacaktır? on üzeri dokuz. Çünkü neden? E, tabanlar aynıysa bölmede üstler çıkartılıyordu. Tamam. O zaman ne yaptı bakın burası? X dediğim sayı on üzeri dokuz. Neymiş bakın? Saat geçmesi gerekiyormuş. Bakın bence çok güzel bir soruydu. Buna bakın ben çok çok dikkat diyorum ona göre. Peki. Bakın şimdi buraya geldim. Ee, bakın bana bir tane iki tane sayı vermiş. Bu sayının bilimsel gösterimi buymuş. Bunun bilimsel gösterimi bu olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Hocam o zaman bak şimdi ben buradaki virgülü şöyle bir kere bak. Şu sayımın yanında benim sıfır tam sıfır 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 otuz sekiz çarpı aslında burası on üzeri sıfırdır. Hemen bak ben bunu bilimsel gösterime çevirmek için şöyle bir, iki, üç, dört basamak sağa doğru kaydırsam. Yani sayımı büyütsem. O zaman üstümü de şöyle dört basamak küçültürüm deyip bunun neye eşit olduğunu söyleyebilirim ben. X çarpı on üzeri a'ya. O zaman bak şimdi benzer mantıkla da şunu yazsam. yedi bin çarpı on üzeri sıfır neye eşitmiş? E, hatta bakın önce hemen ben bunu bir bilimsele çevireyim. Şöyle virgülüm en sağdaydı. bir, iki, üç basamak sola doğru geldim bu kez. yedi çarpı on üzeri sola doğru gelince sayım küçüldüğü için üstümü de büyüteceğim. Kaç yaptı bak burası on üzeri üç. Peki hocam bu sayı ne eşitmiş? Y çarpı on üzeri B'ye. O zaman bak artık sen neyi biliyorsun? X dediğin sayının üç tam onda sekiz olduğunu biliyorsun. Çünkü neden? Bakın buradaki buna eşittir. O zaman A dediğin sayının eksi dört olduğunu biliyorsun. Y dediğin sayının yedi ve B dediğin sayının da kaç olduğunu biliyorsun? üç. Tamam artık bak soru bana istediğini isteyebilir. X artı Y, ha, X büyüktür Y diyor. Bakalım X Y'den büyük mü? Hayır hocam çünkü üç tam onda sekiz daha küçük bir sayı. Peki X bir doğal sayıdır diyor. Bakalım. Doğal sayı mı? Hayır. Neden? Çünkü bir ondalıklı sayı. Y artı A toplamı Y ile A'nın toplamı sıfırdan büyüktür. E doğru çünkü yedi ile eksi dördü toplarsam cevabım artı üç yapar. E bu da zaten sıfırdan büyük olduğu için bakın bu doğru olmuş oldu. E A çarpı B sıfırdan büyüktür. A ile B'nin çarpımı pozitifle negatif sayı çarparsan cevabı negatif yapar. Yani sıfırdan küçük yaptığı için bak bu da yanlış olmuş oldu. Peki. Bakın geldim şimdi buradaki son sorumuza. Aşağıdaki bir haritanın uzunluğu iki, iki üzeri eksi üç. Bakın yine ne? Buradaki sorularda birimlere çok çok dikkat, biliyorsunuz ki matematiklerde metre olan bir küp verilmiştir. Bu küpün içine bir sıvı koyuluyor ve sıvının yüksekliği beş üzeri eksi üç metre oluyor.
Bu küpün tamamen dolması için ne kadar daha sıvı koyulmasını gösteren ifadenin santimetre türünden bilimsel gösterimi aşağıdakilerden hangisi? Tamam. Bak şimdi hocam. O zaman sen şimdi bunun içine şöyle belli bir miktara kadar su mu koydun? Evet. Buranın yüksekliği neymiş aslında? beş üzeri eksi üç mü? Evet. Tamam. O zaman bak şimdi sen toplam yüksekliğinin şöyle iki üzeri eksi üç olduğunu biliyorsun. Sen bundan şu beş üzeri eksi üçü çıkartırsan aslında geriye ne kalacaktır? Senin bakın buraya doldurman gereken o sıvının yüksekliği kalacaktır, değil mi? Evet. O zaman bak şimdi hemen buradaki çıkarma işlemini yapmak için de ne yapıyordum? Negatif kuvvetten kurtulmak için tabii ki de bunları şöyle yazıyordum. Buradaki şunla şu, şuna eşittir. bir tam iki üzeri üç. Eksi burası da bir tam beş üzeri üçe eşittir. Hocam ben bunların değerini şöyle bir bölü sekiz eksi bir bölü yüz yirmi beş olduğunu biliyorum. Hatta sen artık buradaki çıkarma işlemini yapmak istersen de ne yaparsın? Bunu yüz yirmi beşte, bunu da sekizle genişletirsin. E bak bu da ne yapacaktır? Şöyle yüz yirmi beş bölü bin eksi sekiz bölü bin. Hocam çıkarma işleminde yaparsan bakın kaç gelecektir elime? yüz on yedi bölü bin. Ha, hatta bakın hocam artık ben şimdi buradaki cevabın bilimsel gösterimini istiyorum ya. Hani bak artık burada birazcık sayıyla oynayacağız. Burası aslında şudur. yüz on yedi çarpı on üzeri üçtür. Hatta hocam bak ben bu on üzeri üçü yukarıya doğru çıkarmak istersem şu hamleyi mi yapıyordum? Burası aslında yüz on yedi çarpı on üzeri eksi üçtür, değil mi? Çünkü paydadaki bu kez pozitif kuvvetli yukarıya nereye çıkıyordu? Negatif kuvvetli çıkıyordu. Evet, bence bunu hatırladık. Bak şimdi o zaman artık bu yüz on yedi çarpı on üzeri eksi üç sayısı bilimsel gösterime çevirmek için virgülüm en sağdaydı. Ben şimdi gelip bak buradaki virgülü şöyle iki basamak sola doğru kaydırsam. bir, iki basamak sola doğru kaydırdım. O zaman bak ne oldu burası? bir tam yüz on yedi çarpı on üzeri iki basamak sola doğru kayınca sayım küçüldü. O zaman üstümü de iki basamak büyüteceğim. Çok çok dikkat. Ne olacaktı iki basamak büyüyünce? Eksi bir. O zaman bak sorumuzun doğru cevabı ne oldu? bir tam onda yedi çarpı on üzeri eksi bir. Buradaki soruya çok çok dikkat. Peki şimdi bakın arkadaşlar biz ne yapmış olduk sizle birlikte? Üslü ifadeleri baştan sona konuştuk. Peki bitti mi? Bitmedi. Çünkü neden? Şimdi size birbirinden güzel yeni nesil sorular çözeceğim. Zaten orada ne demek istediğimi anlayacaksınız. Oradaki soruların hepsi benim tarafımdan yazıldı ve tamamı sınava uygun olacak. Tabii ki de bakın buradaki kısımları mükemmel bir şekilde bilmem lazım. Umarım çok iyi bir şekilde anlaşılmıştır. Bence ben benim gönlüm rahat bu konu için. Sen de gerekli tekrarlarını yap. Ardından yeni nesil sorularda görüşelim. Kendine çok iyi bak. Videoyu beğendiysen beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.